Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Addon çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Hamza ile Ensar var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kardeşim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk be ya.
Arkadaşlar. <laughs> Evet şimdi Hamza gel beni takip et.
Zaten.
Kerim odun kes ha.
Ha?
Odun kes oğlum, ev yarım kaldı. Evin yarısı yok lan.
Ben kesiyorum.
Arkadaşlar şu olmuştu ya.
Ben
Biz evi tam yapmıştık da şey evin yarısı gitmiş.
Dev dosyası bozulmuş.
kesiyorum.
Tamam sus.
Yok.
Kayboldu.
Odun kes odun.
Arkadaşlar 15.90 çıkmış. Ne saçmaysa ışınlanma var.
Hadi.
Değil mi?
Yaş evet. Şey yapsan. Odun kesiyorsun değil mi Kerim?
Bir de birisini kendi yanınıza çekmek var.
TP oğlum o. Birisinin kendi teleport.
Bak var işte ya.
Arkadaşlar videomuz en fazla 13 dakika 13 dakika sürsün arkadaşlar.
15 dakika.
Yani 14 dakikaya geldiğinde videoyu sonlandıracağız.
Like gelirse yeni video.
Evet, 10 dakika ise yeni video.
Gelmez ama olsun.
Arkadaşlar bugün pazar. Yarın da video çekebiliriz. Sonuçta yarın da tatil arkadaşlar okullar.
Ben gidiyorum.
Bunlar Kerim 10 yaşında.
<laughs> Ben 10 yaşındayım tabi.
Çünkü ay abi al sana.
Ben 10 yaşındayım tabi. Ensar abim
16.
Abi.
Şaka yaptım.
de 7. sınıfa gidiyor. Yani
Gerizekalı 13 demek çok mu zor?
Sen şurada bak
No 12.
işte yani Ensar abim de 13 yaşında.
burada odun var.
Hamza da 5 yaşında arkadaşlar.
Hamza velet.
Evet, Hamza 5 yaşında arkadaşlar.
Tamam hadi sen git odun kes sus.
Yine de Minecraft oynaması bilmiyor.
Getir odun, getir bana odun.
11 tane odun yeter mi lan?
Ben seçildim.
Getir.
Kaç tane odun var Hamza?
Ben seçildim.
Hamza şey tahta yapıp da getirmiş. İkiye kalı. <laughs>
Tamam Kerim sen full topla.
Tamam.
Kim taşlarda ne var?
Eşeğin sadece
Bak. Hayır var. İnanmıyorum. Kuşlar.
Allah Allah.
Lan klavye bozuldu.
Allah Allah. Abi ağaç yok lan ortalıkta.
Ağzına tüküreyim. Klavye bozuldu lan.
Hamza hiçbir şey olmadığı için açılmıyor fırın.
Hı.
Allah 2 saat.
Ayın pişiyor.
Ensar abi 2 saattir dolaşıyorum. 2 saattir de evin etrafında dolaşıyormuşum ben.
Ayın pişiyor.
En azından burada bak bir sürü odun var.
Hadi kes onu yesen abime at.
Ya bak gitti.
Bak fırında ayın pişiyor.
Öf Hamza. Ensar abi yapma ya. Ben diyorum bu niye kesilmiyor?
Sonra ben ayın pişiyor. Ayın bot yaptım.
Hamza ne yapıyor? Fırındaki iron'ları almış, iron bot falan yapıyor.
Geri zekalı.
Hamza yapma ya.
Ne mal mısın?
Hamza bak sıradaki video senin yüzünden 10 like gelmezse bilmiyorum.
Bir tane çubuk vereyim. Ayın kılıç yapıyor. Ayın kılıç bir tane de çubuk veriyor.
Sen Evet 16 lan ne oluyor? Ya Ensar abi ya yapmasın.
Ne oldu?
Sabahtan beri şey yapıyorsun ya, yapma yemin diyorum ha. Sıçacağım bir tarafına.
Abim bir tane odun ver.
Nerede öldün? Odunlarını çalmak için öldürdüm seni.
Ne diyorum, bıktım artık ya.
Abim bir tane odun verir misin?
Ya, sus lan. Hayır.
Ver. Ayın kılıç yapacağım.
Ne yapayım?
Sen de git kendini topla.
Ya oğlum neredesin? Sen nerede öldün ya?
Sana mı soracağım?
Bak sakın öldürme beni. Sakın.
Bak yine yazı yazıyor ya. Abone olmayı unutmayın diyor. <laughs>
Aha Kerim odunları çal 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 çal. Hadi bay bay.
Abi hakikaten şu toprakları için koymuştuk?
Kaz bakayım ne var onun içinde.
Her şey toprakların içinde ne var söyleyeyim, bunları korumak için. Şu üstteki tahtaları korumak için.
Ayın kılıç yaptım.
Aa bak şey, yeraltı evi açtık ya.
Abim.
Birisine eşyalarımızı
Abim sen çubuk ver
Git
koyuyoruz, birisine
tamam.
ya.
yemeklerimizi. Değil mi?
Aha.
Hamza'ya bak neler yapmış ya.
Ayın kılıç da yaptım.
Hamza bak daha bir şey yapma yemin ediyorum ha.
Tamam katma alacağım ben.
Boş boş şeyler tamam Hamza ya. Bak, bari onları al da bazı şey de yara. Böyle. Bari kılıcım olsaydı aynı kılıcımı versene.
Sana ne? Vermem.
Bakalım sıradaki videoda olmazsın. Değil mi Ensar abi?
Yo olur. Kerim niye oradan mal gibi bakıyorsun?
Yaramazlık yaparsan. Sana bakıyor.
Kılıç mı istiyorsun?
İyi. Kılıç atsana aynen.
PvP atalım mı?
Ben sana tahta kılıç yapayım mı?
Hadi hadi gel şey yapalım Kerim.
He.
Bir tane PvP atalım. Sana da kılıç.
Ay sana kılıç yapacağım Kerim.
Ensar abi yok ya.
Ay şu değil.
Oğlum. İşte bir tane lan.
Yok ya. Sen de kılıç var biliyor.
TP edelim, TP edelim. Seni de vereceğim.
Abim sana ay Kerim sana
Al.
Sen tabii inersin oğlum.
kılıç vereceğim.
Hamza sen şey yapma sakın bize vurma.
Hakikaten abi bak. Arkadaşlar 15.90'da el de yok ama el oldu. Baksana abi benim elim çıktı sende.
Kerim gel Kerim.
Kerim sana kılıç vereceğim.
Gel aşağıda PvP atalım. Burası PvP odası olsun. Lan PvP. <laughs> Hamza. Lan Hamza. Çık şu merdivene. Şş.
Dursana be.
Çık şu merdivene. Orada dur. Sen seyircisin. Bizi izle gel. Kerim. Bir. Kerim. Tahta kılıç alır mısın? Kerim bir. Kill çekerim bak sana.
Tamam hadi. 3.
Dur dur canım az. Bekle canımız dolsun. Canın doldu mu senin?
İşte.
Olmadı. Neyse hadi at ya.
Ya bekle.
Hadi.
Bekle.
Doldu benimki.
Ben de seninle kapışacağım abi.
PvP'yi de atıp videoyu bitirelim. Kaç dakika oldu Kerim? Tamam tamam.
7.
7. Tamam bekle. Başla.
Böyle hemen mi bitireceğiz? 10 dakika olsun lan.
Evet Kerim. Evet GG.
Ay abi yanlışlıkla odadan çıktım lan.
Mal odadan çıktı. Neyse gir. Hamza sen de gel bakayım. Al şu tahta kılıcı Hamza. Hamza tahta kılıcı al.
Abi durun ben gelince başlayayım. Durun 2 dakika.
Evet Kerim izlesin bizi. Hamza tahta kılıçla savaştı lan. Almış Iron kılıcını.
Hayır.
Hamza döverim bak. Videodan atarım sana ha.
Tamam ya.
Bekle. Kerim gelsin bir bizi çekecek.
Neyse abi yarın bir tane daha video çekeriz ya değil mi?
Evet evet sus be.
Dur abi ben geliyorum. Beni bekleyin 2 dakika.
Hamza taş kılıçla savaşacaksın. Tahta kılıçla savaş bendekiyle. Hadi. Kerim hadi.
Geliyorum.
Video kaç dakika oldu?
8 oldu.
Tamam.
8 oldu. Hadi başlayın.
Hamza dur, Hamza dur.
Hadi baş.
Dur senin
3.
Dur canım az dur.
de olsun.
Hamza.
Senin de olsun.
Yine bana şey yaptı.
Burası PvP yeri olsun.
Doldu mu Hamza canın?
Yok. Evet.
Hamza'nın canı dolmuş.
Kerim izledin mi? Benimkisi de doldu.
Evet.
Hadi başla.
Oraya geçsin.
Oha şerefsize bak hemen Iron kılıcı aldı.
Uy, şuna bak.
Yay şampiyonum.
Hamza'daki eşyalara bak.
Şampiyonum. Kerim beni çek Kerim.
Hadi.
Eşyalarımı almayayım.
Kerim beni çek.
Neredesin?
He?
Beni çek şampiyonum.
Evet.
Aa tebrikler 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 tebrikler.
Bugünlük bu kadar video yeter mi
Nerede?
Tebrikler tebrikler.
Eser abi?
Ev nerede?
Evet.
Durun. Evet Hamza, videonun bitişini yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Yani
Daha fazla bunun gibi videolar istiyorsanız tabii ki de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
abone olmayı da unutmayın.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Arkadaşlar 10-20 like gelsin.
Bekle bekle. Kerim kapatma videoyu. Dur.
Tamam.
Senin ölümünle kapatsın lan video.
<laughs>
Hadi. Kapat.
Evet arkadaşlar. Beğenmeyi
Bay bay hadi bay bay. Ne beğenmeyi.
ve abone olmayı unutmayın.
30 kere dedi ya.
Bay bay. Bay. Hadi.